Bizde maalesef şöyle bir algı var yani. Bir ilişkinin bitebilmesi için neye ihtiyaç var? Mahkemeye ihtiyaç varmış gibi bir algı var. Vallahi öyle değil yani. İlişkinin bitmesi için mahkemeye, hakime, savcıya, yargıcı bunların hiçbirine ihtiyaç yok. İki çiftin birbirini özlememesi, bir araya gelmek istememesi, ortak paylaşımda bulunmak istememesi, birbirini anlamaması, birbiri için fedakarlık yapmaması zaten bu ilişkinin bittiğini gösteriyor. Yani kişiler bir araya geldikleri zaman artık konuşacak bir şey bulamıyorlarsa, birbirlerini dinlemek istemiyorlarsa bu ilişki bitmiş zaten. Ha şundan da bahsetmiyorum. Kişi bazen yorgun düşer ve dinlemek istemez. Uzaklaşmak ister, kaçmak ister ve bu birkaç gün sürer. Birkaç gün sonra karşıdaki kişinin cehdini görür, mücadelesini görür, gayretini görür. Kendisini toparlar. Ya der ki o bana her gün birkaç adım geliyor. Ben de madem bu kişiyi seviyorum o zaman ben de birkaç adım karşıya gideyim der. E ne olur? O ilişki toparlanır. Ama bütüncül anlamda birbirlerinden insanlar tamamen uzaklaşmışlarsa hakim ya da savcıya zaten gerek yok. O ilişki çoktan manevi anlamda bitmiş demektir. Duygusal anlamda bitmiş demektir. Ha bir de şu var ya, bu tarz içerikleri ya da videoları birisi gördüğü zaman en küçük şeyde bile bu sefer boşanma yolunu tercih ediyor. O yüzden ben bu tarz şeyleri ifade ederken de biraz korkuyorum. Bu da değil mesele. Yani bu uzun soluklu bir şeyden bahsediyorum şu anda. Uzun soluklu birbirini görmek istememe, uzun soluklu birbirini özlememe, hasret kalmama, ortak bir şeyleri oluşturmama. Bunlar ilişkinin bittiğini zaten çoktan gösterir.